Eski Sağlık Bakanı Halil Şıvgın mecliste düzenlenen devlet töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Törene siyasetin önde gelen isimleri de katıldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, eski CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ise aynı safta buluştu. Ancak bu veda törenine damga vuran protokolde yaşanan dikkat çekici bir an oldu. Bazı medya kuruluşları Mustafa Destici Devlet Bahçeli'ye el uzatmadı başlığıyla haberi servis etti. Ama görüntüler dikkatle incelendiğinde olayın aslında tam tersi olduğu ortaya çıktı. Kameralar o anları saniye saniye kaydetti. Bahçeli törende birçok isimle tokalaşırken Mustafa Destici'nin geldiğinde bir anda elini önüne bağladı. Destici ise tam tokalaşmak için elini uzattı fakat o el havada asılı kaldı. Bahçeli'nin soğuk tavrı net bir şekilde kameralara yansıdı. Mustafa Destici o anda bozuntuya vermemeye çalıştı ancak bu kısa an törenin önüne geçti. Sosyal medyada soğuk rüzgarlar esti yorumları yapıldı. Siyasetin kulislerinde ise bu görüntülerin perde arkası konuşulmaya başlandı.